Amerika'nın faiz artırımına Haziran ayında başlayabileceğine ilişkin beklentiler ve seçimlere doğru tansiyonun artmasıyla doların yükselişi durdurulamıyor. Güne rekorla başlayan dolar kritik eşik olan iki virgül yetmişi aşarak iki virgül yetmiş ikiyi gördü. Hafta başından itibaren doların Türk lirası karşısında değer kazanmasıyla akaryakıt fiyatlarında beklenen zam geldi. Benzinin litre fiyatı bu gece yarısından itibaren on bir kuruş artacak. Gözler Manisa'daki Soma davasındaydı bugün. üç yüz bir madencinin şehit olduğu maden faciası ile ilgili sekiz sanık ikinci kez hakim karşısına çıktı. Madenci yakınları mahkemede kendi çocuklarının suçlandığını, suçlularınsa savunulduğunu söyleyerek yaşananlara isyan etti. Sanatçı Sezen Aksu ve Sertab Erener bu kez çocuk gelinler için bir araya geldi. Sabancı Vakfı tarafından başlatılan Çocuk Gelinler Olmasın adlı proje için hazırlanan şarkıyı Sezen Aksu ve Sertab Erener kaleme aldı. Şarkının adıysa Kız Leyla.